Відповідає також. Він спочатку дякує і потім вже каже.
Ukraynalı Svitlana Urum, Ankara'da bir yıldır Türk lehçeleri üzerine doktora eğitimi alıyor. Aynı zamanda Gagavuz Türk'ü olan Urum, büyük bir Türkiye hayranı.
Bu kültürü, Türkiye tarihini yakından tanımaya başladım ve bu ülkeye aşık olmamak imkansız.
Ders.
Ülkesindeki gelişmeleri büyük bir endişeyle takip eden Svitlana Urum, Rusya'nın saldırıları sebebiyle ülkelerini terk edip Ankara'ya gelen Ukraynalılara en başından beri büyük destek veriyor. Urum, onların Türkiye'ye daha kolay alışabilmeleri için boş vakitlerinde onlara Türkçe dersi veriyor.
Тому я можу сказати, Ukraynalıyım.
Biz bu dersleri özellikle yüz yüze yapmayı düşündük. Çünkü insanların böyle çok acı, çok korkunç olaylar yaşadıktan sonra kendi yaşadıklarını biriyle paylaşmaları gerekiyor.
Sizin adınız ne? Benim adım Kristina.
Urum'un derslerine her yaştan Ukraynalı ilgi gösteriyor.
Ну, история началась в пять утра.
Çok şiddetli bombardımanlar başlayınca çocuğum ve ben ülkeyi terk etmek zorunda kaldık.
Взрывы. Потом, потом начались сирены. Турецкому вперше, я вообще первый раз в Турции.
Aslında bu benim Türkiye'ye ilk gelişim. Türkçe ile ilk tanışmam.
Очень не ожидала, что здесь такие добродушные люди.
Buradaki insanlar çok cana yakın.
И
Vatanlarından ayrılıp Türkiye'ye sığınan Ukraynalıların hepsinin dileği aynı. Saldırıların sona ermesi ve en kısa zamanda ülkelerine dönmek.
Та я подумала, як у вас справи?